Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu burada gördüğünüz iceberg emiri anlatacağız arkadaşlar. Çok az bir video serimiz kaldı emir türleriyle ilgili. Zincir emiri falan anlattım. Diğer bütün emirleri anlattım. Bugün 9. videomuz olan, yanlış değilsem 9. iceberg emiri anlatacağım arkadaşlar. Peki iceberg emir nedir? Ne şekilde çalışıyor? Mantığı nedir? Ona değineceğiz ama videomuza geçmeden önce her zamanki birkaç uyarımız var. Birincisi uyarı değil de rica. Emeğe saygı için videomuza destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra hemen SPK'nın uyarısını yapalım. Sermaye Piyasası Kurulu'nun da dediği gibi burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yani kısacası yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu konuda tarafıma bir sorumluluk kabul etmiyorum. Bunu açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan sizler okuyabilirsiniz detaylı bir şekilde. Şimdi bir diğer şey de arkadaşlar, benim anlattığım bu bilgi yarın, öbür gün veya siz bu videoyu 2 yıl sonra da izliyor olabilirsiniz. Değişebilir. O yüzden Borsa İstanbul'un kendi sitesinden bakın, burada emirlerle ilgili veriler, endeksler, şirketlerle ilgili detaylı bilgi var. Bilginin güncelliğini bu siteden takip edin diyorum arkadaşlar. Şimdi bu bölümle işimiz bitti. Ben ziraat yatırımı kullanıyorum. Niyetim ziraat yatırımı veya herhangi bir hisseyi övmek veya yermek değil. O yüzden sadece örnek olarak kullanıyorum. O şekilde ele alalım. Ben ziraat yatırımda olduğum için buradaki arayüzden bahsedeceğim. Sizin firmanızda farklı arayüzü olabilir. Şimdi bilgisayardan girdiğiniz zaman bu şekilde şarta bağlı emir, zincir emir, süreli emir, iceberg emir çıkıyor. Ama telefondan çıkmıyor arkadaşlar şu an için. Buraya geliyorum. Hisseyi yazıyorum. Buradaki hisse işlemlerinden girdiğiniz zaman burada hissenin adını yazıyorsunuz. Örneğin ABCD hissesi. Buraya bunu yazdıktan sonra hisse geliyor. Siz buradan fiyatı seçiyorsunuz veya limit fiyat koyduysanız şuradaki gibi limit fiyattan kendisi seçer. Buraya da almak istediğiniz adedi yazıyorsunuz. Şimdi iceberg nedir? Üstüne tıkladığınız zaman bir soru işareti geliyor. O soru işaretinde bu açıklama geliyor daha doğrusu. Diyor ki kısmi görünme koşullu emirler. Limit fiyatlı emirler kısmen görünme koşullu ile girilebilirler. Kısmen görünen emirlerde emir defterinde görülmesi istenen kısmın tamamı işlem görüldüğünde gizli bölümden belirlenen miktar kadar kısım açığa çıkar diyor. Bunu birazdan göstereceğim size nedir. Açığa çıkan bu kısım açığa çıktığı anda girilmiş yeni bir emir gibi fiyat ve zaman önceliğine göre emir defterinde yerini alır. Bu süreç emrin tamamını karşılanıp bitinceye, geçerlilik süresi sona erinceye veya emir iptal edilinceye kadar devam eder. Biraz komplike oldu. Ben de tam okuyamadım. Şimdi Geldim buraya, bir tane hisseyi yazdım. Ondan sonra alış mı satış mı diye soracak olursanız bu hissede arkadaşlar asıl kim oynuyor biliyor musunuz? Hani borsada bir benzetme var ya, balina ve buzdağı diye. Şimdi ben daha sonraki videoda balina ve buzdağı benzetmesi nedir onunla ilgili örnek veririm ama buzdağına gelecek olursak bu iceberg emir ne biliyor musunuz? Adam size şöyle bir yüzünü gösteriyor. Azıcık bir şey ama diyor ki bunun arka planında neler var neler. Peki nasıl çalışıyor bunun mantığı? Bakın iceberg emri tıkladım. Buraya 10.000 adet sat emri verdim. Burada da diyor ki kısmi görünme koşullu da hemen bakın burada görünen adet yazıyor. Ben burada 10.000 adet sat diyorum ama burada 2000 adet sat gösteriyorum. Yani şu kadarcık gösterip bu kadarcık satıyorum. Bunun bir de milyonlar olduğunu düşünün. Hani çok büyük rakamlar var ya, adam mesela 5 milyon lot birden alıyor. Bu 5 milyon lotu satıyor ama gösterdiği hissenin %20'si. Ne diyor burada? Diyor ki kısmi görünme koşullu iceberg emirlerde emriniz tahtada belirlediğiniz miktarda görünmektedir. Yani belirlediğimiz miktar şu an için 2000, 10.000 adet üzerinden gidersek. Emrin görünen kısmının toplam emir adedinden en az %20'si olmalıdır. Yani ben burada 10.000 satıyorum ya, bunun %20'si ne arkadaşlar? 2000 adet yapıyor. Ben buraya en az 2000 adet yazarım. Yani tahtada en az 2000 göstermem lazım. Daha doğrusu %20'sini göstermem lazım. Adam ne yapıyor? Burada 5 milyonluk hissenin %20'sini gösteriyor. Sen bakıyorsun ha iyi çok büyük bir rakam değil diyorsun ama 5 milyon bir hisseden çıktığı zaman sağlam düşüş o gün için veya uzun vade için yaşanabilir arkadaşlar. Kısacası iceberg emir dediğimiz buydu. Daha doğrusu kısmi görünme koşulu. Bakın kısmi görünüyor. Ben de bilgisayardan göstermeye çalışıyorum burada. Bakın burada fareyle gösterdiğim gibi kısmi görünüyor ama arka planda çok daha büyük bir miktarlar oynuyor. Yani burada genelde satıcılar bunu çok kullanıyor. Türkiye'de bu yok bu arada arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Türkiye'de şu an için yok diyeyim en azından. Yurt dışında bu icebergleri gösteren uygulamalar var. Türkiye'ye getiriyorlar bunu. Türkiye'de kabul etmiyorlar. Niçin? Türkiye'de düşünsenize iceberg'i gösterecek. Diyecek ki bu adam azıcık gösteriyor sana satışı ama arka planda çok büyük satışlar geliyor. Şimdi böyle bir şeyi devlet ve büyük yatırım ortakları tabii ki istemezler ve daha doğrusu diğer firmalar da. O yüzden buna şu an için izin verilmedi. Hemen dediğim gibi yarın değişebilir bu kural. Yarın Türkiye'ye bu sistem gelebilir. Ama şu an için iceberg'i biz göremiyoruz. Satan adam ne kadar satmak istiyor veya ucunda ne kadar gösteriyor onu bilemiyoruz. Umarım küçük yatırımcıya faydası olur bu videomuz. Emeğe saygı için videomuzu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Güncel bilgiyi her zaman Borsa İstanbul'dan takip edin diyorum. Sağlıcakla kalın. Diğer emir türlerinden devam edeceğiz.